Evet, merhaba. Puma Clasico modelini tanıtacağım. Yeni çıkmış. Pabucu Filo'dan aldık bugün. 1199 lira. Üst malzeme deri, içi polyester, tabanı plastik. Evet. Kutu da böyle çıkıyor. Ben giydim biraz. Şu yeşillikler, derinin kenarındaki yeşillikler onun deri olduğu anlamına geliyor. Böyle köşesinde bir siyah bant var. Burada bir Puma amblemi var. Deri olduğunu buradan da anlayabiliyorsunuz. Çin'de üretilmiş. 2022'nin 10. ayında fabrikadan çıkmış. Taban malzemesi çok kıymetli burada. Böyle yumuşak bir malzeme. Ben tabii birkaç saat giydim, kusura bakmayın. Gayet rahat, komple deri, uzun yıllar giyebileceğiniz bir ayakkabı.